Herkese merhaba. Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi çok yakından ilgilendiren bir konuya dalıyoruz. Kazancımız. Ama durun, hemen aklınıza banka hesapları, rakamlar gelmesin. Biz bugün kazancımızın iç huzurumuza, manevi dünyamıza nasıl etki ettiğinden bahsedeceğiz. Yani helal ve temiz kazanç ne demek, hayatımıza ne katar, bunu hep birlikte keşfedeceğiz. İşte bütün sohbetimizin temeli, yol haritamız bu ayetle başlıyor. Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin. Bakın, burada iki tane anahtar kelime var. Temiz ve helal. Bu ayet sadece soframıza ne koyduğumuzla ilgili değil. Aslında o yemeği soframıza getiren paranın, yani kazancın kaynağını da sorgulamamız için ilahi bir davet. Her şeyin birbiriyle ne kadar iç içe olduğunu gösteren müthiş bir çerçeve sunuyor bize. Şimdi kendimize şu soruyu soralım. Kazandığımız para sadece banka hesabımızı mı dolduruyor? Yoksa günün sonunda yastığa başımızı koyduğumuzdaki o iç huzurumuzu, manevi sağlığımızı da şekillendiriyor mu? İslam'a göre bu ikisi arasındaki bağ, inanın sandığımızdan çok daha derin ve kesinlikle kopmaz bir bağ. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Helal kazanç neden bu kadar önemli? Neden bu konu paradan çok daha fazlası demek? Şu noktayı bir anlığına düşünelim. İslam'da helal rızık peşinde koşmak, tıpkı namaz kılmak ya da oruç tutmak gibi bir ibadet sayılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, yaptığımız işin, verdiğimiz emeğin basit bir finansal aktiviteden çıkıp bir Müslümanın inancının ve ahlaki duruşunun tam merkezine oturduğunu gösteriyor. Peygamber Efendimizin bu sözü ise konuyu mühürlüyor adeta. Helal rızık aramak her Müslümana farzdır. Buradaki farz kelimesi çok kritik. Yani bu bir yaparsan iyi olur tavsiyesi değil. Tıpkı diğer temel ibadetlerimiz gibi yerine getirmemiz gereken kesin bir görev. Tamam, helal kazancın neden bu kadar hayati olduğunu anladık sanırım. Şimdi bir adım daha ileri gidelim ve ne sorusuna odaklanalım. Yani bir kazancı gerçekten helal yapan temel unsurlar neler? Yol haritamızın detaylarına inme zamanı. İşte karşınızda helal kazancın beş temel direği. Bunu finansal ve manevi sağlığımız için bir kontrol listesi gibi düşünebiliriz. Kaynağın helal, işlemin temiz olması zaten şart. Ama benim özellikle dikkat çekmek istediğim yer, emek ve gayret ile bereket arasındaki o muhteşem bağ. İslam'a göre içine alın teri karışan, çaba sarf edilen bir kazanç, miktarından tamamen bağımsız olarak bir bolluk, bir yeterlilik hissi ve huzur getirir. İşte bereket dediğimiz şey tam olarak bu. Pekala, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en pratik, en heyecanlı kısmına, yani nasıl sorusuna. İslam'ın bize sunduğu bereketli ve meşru kazanç kapıları hangileri?
Gördüğümüz gibi karşımıza üç ana otoyol çıkıyor. Dürüstçe yapılan ticaret, kendi alın terimizle, bilgimizle sunduğumuz hizmetler ve faize bulaşmayan, riskin de kârın da adil bir şekilde paylaşıldığı ortaklık modelleri. Hepsinin ortak bir noktası var. Değer üretmek, dürüst olmak ve asla aldatmamak. Dürüst ticaretin manevi karşılığına bir bakın. Bu gerçekten çok etkileyici. Doğru ve güvenilir bir esnaf, peygamberlerle, doğruluğu hayat tarzı haline getirmiş sıddıklarla ve şehitlerle birlikte anılıyor. Bu, işini dürüst yapmanın ne kadar yüce bir mertebeye ulaşabileceğini gösteren inanılmaz bir teşvik. İslami finansın temelindeki bu iki model, geleneksel finansa çok önemli bir etik alternatif sunuyor. Buradaki anahtar fikir şu, paranın tek başına oturup para kazanması yerine riskin ve kârın adil bir şekilde paylaşılması. Mesela mudarebede sermaye birinden, emek ve bilgi diğerinden gelir. Muşarekede ise herkes elini taşın altına koyar. İkisinin de temelinde adalet ve birlikte kazanma ruhu var. Doğru yolu bilmek kadar o yoldan bizi saptırabilecek tehlikeli patikaları tanımak da bir o kadar önemli. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Helal kazancımızı korumak için hangi kapılardan kesinlikle uzak durmalıyız? Bu liste kaçınmamız gereken kırmızı çizgileri çok net bir şekilde gösteriyor. Faiz ve kumar gibi başlıklar hepimize tanıdık geliyor. Fakat unutmayalım ki günümüzde kumar sadece şans oyunları değil, aynı zamanda aşırı spekülatif, yani topluma hiçbir faydası olmayan finansal işlemler şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Veya hile ve aldatmanın, sahte ürün satışından dijital dolandırıcılığa kadar ne kadar farklı kılıklara bürünebildiğini de aklımızda tutmamız gerek. İşte bu ilahi uyarı konunun özünü tek bir cümlede özetliyor aslında. Birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin. Bu ifade o kadar güçlü ki, çünkü haram kazancın temelinde genellikle bir başkasının hakkını gasp etmek olduğunu bize hatırlatıyor. Bu sadece bireysel bir günah değil, aynı zamanda toplumsal adaleti de derinden yaralayan bir eylem. Peki, bütün bu kuralların, bu dikkatli adımların, bu yolların ve yasakların sonunda varacağımız yer neresi? İşte şimdi en can alıcı noktaya, tüm bu çabanın manevi karşılığına geldik. Helal kazancın getirdiği o eşsiz bereket. Karşımızda iki farklı hayat senaryosu var aslında. Bir tarafta belki rakamsal olarak daha az ama içi huzur dolu, bereketiyle bütün aileye yeten bir kazanç. Diğer taraftaysa belki çok daha fazla ama sürekli bir huzursuzluk, bir yetmiyor hissi ve en önemlisi ahirete uzanan ağır bir sorumluluk. Demek ki seçimimiz banka hesabımızdan çok daha fazlasını, ruh halimizi ve geleceğimizi belirliyor.
Peki nereden başlamalı? İşte bu dört adımlık pratik yol haritası, mali hayatımızı inancımızla uyumlu hale getirmek için harika bir başlangıç noktası sunuyor. İlk adım, mevcut durumu bir gözden geçirmek. Sonra bilinçli seçimler yapmak. Üçüncüsü, kazancımızı zekat ve sadakayla arındırmak. Ve belki de en önemlisi, niyetimizi ve duamızı bu sürecin merkezine koymak. Bu ilkelerin sadece geçmişte kalmadığını, günümüzün karmaşık dünyasında da ne kadar geçerli olduğunu bu tablo çok net gösteriyor. Özellikle teknoloji alanına bir bakalım. Bir yanda insana fayda sağlayan eğitim yazılımları, sağlık teknolojileri, diğer yanda ise bağımlılık yaratan kumar siteleri, yasa dışı içerikler. Aynı yetenek, aynı bilgi birikimiyle üretiliyorlar ama sonuçları birbirinden tamamen zıt. Seçim yine bize ait. Bereketi artırmak her zaman daha fazla para kazanmak anlamına gelmez. Bazen elimizde olanın değerini bilmek ve onu doğru kullanmaktır. Zekat ve sadaka ile malımızı arındırmak, israftan kaçınmak ve günün bereketli olduğuna inanılan erken saatlerinde çalışmaya başlamak gibi basit alışkanlıklar kazancımıza manevi bir boyut katarak onu çok daha anlamlı ve yeterli kılabilir. Ve tabii ki tüm bu çabamızda en büyük yardımcımız, en büyük gücümüz duadır. Peygamberimizin bu duası, helal rızık arayışında olan herkes için ne kadar güzel bir sığınak, ne kadar güzel bir yol gösterici. Allah'ım, beni helal rızkınla yetindir, haramından koru, lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Sonuç olarak helal kazanç meselesi sadece cüzdanımızla ilgili bir konu değil. Bu, kişinin Allah'ın rızasını gözeterek önce kendi kalbini, sonra da içinde yaşadığı toplumu temiz tutma çabasıdır. Bu bir yaşam biçimidir. Peki bir sonraki kazancınızı elinize aldığınızda kendinize şu soruyu soracak mısınız? Bu para sadece cüzdanımı mı yoksa ruhumu da besliyor mu?